Sorumuz şu şekilde. X üzeri x'in parantez içerisinde üzeri x ifadesi x üzeri x üzeri x'e eşittir diyor. Buna göre x nedir diye sormuş. Şimdi şöyle yapacağız. Malum üstün üssü a üzeri b üzeri c dediğimiz zaman üstün üssü çarpılır parantezde olduğu zaman. O zaman burada sol tarafta şunu yapabiliriz. Burası x üzeri x kare eşittir. Burası da x üzeri x üzeri x şeklinde yazabiliriz. Buradan anlıyoruz ki tabanlar x olduğuna göre üstler birbirine eşit olmak zorunda. Yani x kare eşittir x üzeri x eşitliğine sahibiz. Daha sonra bunu çözebilmemiz için her iki tarafın logaritmasını alalım. Malum üstteki x'i kurtarmaya çalışıyoruz. Logaritma x kare eşittir logaritma x üzeri x oluyor. 2 başa geldi. 2 logaritma x tabanında. Burası ne oldu? X çarpı logaritma x oldu. Atalım diğer tarafa. 2 logaritma x eksi x logaritma x eşittir 0 olacak. Malum bunları log x parantezine alabiliriz. Logaritma x parantezinde 2x eksi x eşittir 0 oluyor. Bir daha şuraya yazalım onları. Logaritma x tabanında logaritma 10 tabanında x 2 eksi x eşittir 0 oldu. Buradan iki durumumuz var. Birincisi ne yapabiliriz? Logaritma x yani çarpım durumunda olduğu için ya burası 0'dır ya da diğer taraf. Burası 0 ise 2 eksi x eşittir 0'dan birinci kök x1 eşittir 2 olarak bulunur. Şimdi ikinci kökü bulalım. İkinci kök ise malum onu şurası 0'dır. Onu da şöyle yapabiliriz. Logaritma x eşittir 0 olacak. Bu nasıl olabilir? Malum burada taban gizli 10 olduğu için her tarafı 10 üzeri 10 üzeri yazarsak 10 logu götürecek. X eşittir 10 üzeri 0 olacak. Yani ikinci kökte x2 eşittir 1 olacak. Bu durumda köklerimizi bulmuş olduk. Köklerimizden biri 2'dir. Diğeri de 1'dir.